Merhaba, hoş geldiniz. Hiç şöyle bir durup düşündünüz mü? Sizi çileden çıkaran şey trafikte önünüze atlayan o araba değil de tam o saniyede beyninizde çakan şimşek, yani o düşüncenin ta kendisi olabilir mi? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Zihnimizin içindeki o gizli yazılımı, bizi öfkelendiren o kodları deşifre etmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Göreceksiniz ki olaylar aslında nötr. Bütün mesele bizim onlara taktığımız gözlüklerde. Hadi gelin, kendi zihinsel işletim sistemimizi hacklemeye başlayalım. Ve yol haritamızdaki ilk ve en önemli durak tam 2000 yıl öncesinden geliyor. Stoacı filozof Epictetus diyor ki, insanları rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarıdır. Bakın bu cümle bugün konuşacağımız her şeyin temelini oluşturuyor. Yani olaylar sadece birer veri. Onları iyi veya kötü olarak etiketleyen, onlara bir duygu yükleyen biziz. Bizim yargılarımız. Gelin bu fikri biraz daha somut hale getirelim. Zihninizi dünyayı izlediğiniz bir gözlük gibi düşünün. Şimdi eğer bu gözlüğün camları tehdit algısıyla kaplıysa size yönelen sıradan bir gülümsemeyi bile benimle alay ediyor diye yorumlayıp öfkelenebilirsiniz. Ama ya gözlüğünüzde dostluk filtresi varsa, işte o zaman aynı gülümseme gününüzü aydınlatan samimi bir jest olur. Bakın olay aynı, gülümseme aynı ama taktığınız gözlük, yani yorumunuz sonucu tamamen değiştiriyor. İşte önümüzdeki dakikalarda izleyeceğimiz yolda tam olarak bu. Önce bu olaylar ve gözlükler meselesini bir anlayacağız. Sonra öfkenin beynimizde nasıl çalıştığına, o mekanizmaya bakacağız. Ardından bizi en çok tuzağa düşüren 5 yaygın düşünce hatasını, yani o virüsleri tek tek teşhis edeceğiz. Ve tabii ki sadece teşhisle kalmayacağız. Bu virüsleri temizlemek için çok pratik bir çözüm olan ABC tekniğini öğreneceğiz. Sonunda da birer düşünce avcısına dönüşeceğiz. Evet, ilk bölümle başlayalım. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Zihnimiz, olan biteni olduğu gibi kaydeden bir güvenlik kamerası değil. Hayır, zihnimiz daha çok bir kurgu yönetmeni gibi. Gelen ham görüntüleri alıyor, bazı sahneleri yakınlaştırıyor, bazılarını yavaşlatıyor, bazılarını ise tamamen kesip atıyor. İşte bizim duygusal dünyamız tam da bu kurgu odasında şekilleniyor. Peki o kurgu odasının içinde tam olarak ne oluyor da biz bir anda öfkeye kapılıyoruz? Gelin şimdi bu güçlü duygunun kaputunu kaldıralım ve altındaki o basit ama etkili sisteme bir göz atalım. Çünkü mekanizmayı anlarsak nerede devreye girmemiz gerektiğini de anlarız. Her şey aslında bu kadar basit bir formülle işliyor. Birincisi bir olay var. Bu bizim tetikleyicimiz. Ama bu olay doğrudan bir duyguya yol açmıyor. Hayır. Arada çok ama çok kritik bir adım daha var. Düşünce. Yani bizim o olayı nasıl yorumladığımız. İşte bu yorum üçüncü adım olan duyguyu, yani sonucu ortaya çıkarıyor.
Olay ve duygu arasına giren o gizli kahraman ya da bazen kötü adam, düşünce. Şu hepimizin yaşadığı o anı düşünelim. Trafiktesiniz ve biri aniden pat diye önünüze kırıyor. Olay bu. Eğer o anda aklınızdan geçen ilk düşünce, yani B, bana meydan okuyor, ne cüret ise sonuç ne olur? C, öfke, kan beyninize sıçrar, kornaya asılırsınız. Peki bir anlığına durup farklı bir düşünceye yer açsanız, mesela belki acil bir durumu var, belki hastaneye yetişiyor, o zaman ne olur? Sonuç bir anda değişir. Öfkenin yerine hafif bir can sıkıntısı, hatta belki de anlayış alır. Bakın, olayı geri alamazsınız, araba önünüze kırdı bir kere. Ama o olay hakkında kafanızda anlattığınız hikayeyi, yani düşünceyi tamamen değiştirebilirsiniz. İşte bütün gücümüz burada. Ve şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. Peki neden genellikle ilk aklımıza gelen o en kötü, en öfkeli yorum oluyor? Çünkü zihnimiz özellikle stres altındayken bazı hatalı kısa yollara başvurmayı çok seviyor. Gelin şimdi öfkemizi gizlice besleyen bu zihinsel virüsleri mercek altına alalım. Hazırsanız öfkemizi körükleyen ve en sık kullandığımız 5 düşünce tuzağını, yani o zihinsel virüsleri saymaya başlıyoruz. Bakalım hangileri size çok tanıdık gelecek. İlk virüsümüz zihin okuma. Yani karşınızdakinin beyninin içine girip ne düşündüğünü okuyabildiğinizi sanmak. Hem de genellikle en kötü senaryoyu okumak. Sanki hepimizde birer kristal küre var ve o küre bize hep en olumsuz ihtimalleri gösteriyor. Düşünsenize, iş yerinde koridorda yürüyorsunuz, bir meslektaşınız selam vermeden yanınızdan geçip gidiyor. Zihin okuma virüsü anında devreye giriyor ve beyniniz fısıldıyor, gördün mü? Seni bilerek görmezden geliyor. Kesin sana gıcık oluyor. Peki ya o an sadece dalgınsa ya da aklında bin bir türlü dert varsa? İşte zihin okuma bu diğer olasılıkları görmemizi tamamen engelliyor. Sıradaki tuzağımız benim kişisel anayasa dediğim şey, meli malı cümleleri. Hepimizin kafasının içinde dünyanın ve diğer insanların nasıl davranması gerektiğine dair katı bir kurallar listesi var, değil mi? Ama bir sorun var. Dünya sizin anayasanızı okumadı ve ona uymak gibi bir derdi de yok. İnsanlar bana karşı her zaman adil olmalı. Eşim benim ne istediğimi ben söylemeden anlamalı. Trafik böyle olmamalı. Bu kurallar ne kadar sert ve kesinse gerçeklikle çarpıştıklarında hayal kırıklığı ve öfke de o kadar büyük oluyor. Resmen kendimizi sürekli bir sürtüşme haline mahkum ediyoruz. Üçüncü virüsümüz kişiselleştirme. Yani dünyadaki her olumsuzluğun spot ışığının bir şekilde size döndüğünü düşünmek. Evrenin merkezi sizmişsiniz gibi her şeyi üzerinize alma eğilimi.
Patronunuz odaya suratı bir karış girdi ve aklınıza gelen ilk şey, eyvah kesin benim dünkü rapor yüzünden oluyorsa, evet bu virüs sizde de var demektir. Belki de adamın sadece başı ağrıyordur. Ama kişiselleştirme yüzünden hemen gereksiz bir savunma ve endişe moduna geçiyoruz.
Dördüncü sırada felaketleştirme var. Yani pireyi deve yapma sanatı. Zihnimiz küçük bir olumsuzluğu alıyor, bir kar topu gibi yokuş aşağı yuvarlıyor ve sonunda dev bir çığa dönüştürüyor.
İşte bu zincirleme reaksiyon durumu harika özetliyor. Küçücük bir olay, toplantıya 5 dakika geç kalmak. Ama felaketleştirme virüsü bunu alıp bir anda işten kovulacağım, evsiz kalacağım, hayatım bitti gibi bir korku filmine çeviriyor. E tabi beynimiz de bu abartılı tehdidi gerçek bir tehlike sanınca bizi anında öfke ve panik moduna sokuyor. Ve geldik son virüsümüze. Siyah beyaz düşünme. Bu düşünce tarzında gri'nin tonlarına, amalara, belkilere yer yoktur. Bir şey ya mükemmeldir ya da tam bir fiyaskodur. Bir insan ya melek gibidir ya da şeytanın tekidir. Bu tuzağın alarm zilleri asla, her zaman, hiçbir zaman gibi kelimelerdir. Eğer bir tartışmada kendinizi sık sık "sen zaten beni asla dinlemezsin" derken buluyorsanız işte o an bu tuzağın içindesiniz demektir. Karşınızdakini tek bir kelimeyle kötü bir kutuya hapsediyorsunuz ve bu da hem çözüm bulmayı imkansız hale getiriyor hem de öfkenizi daha da körüklüyor. Tamam, bütün bu virüsleri saydık, döktük, teşhisi koyduk. Moral bozmak yok. Çünkü şimdi size bu virüsleri temizleyecek o etkili zihinsel antivirüs programını göstereceğim. ABC tekniği. Bu, o otomatik ve öfkeli düşüncelere "bir dakika ya" demek için kullanabileceğimiz basit ama inanılmaz derecede güçlü bir araç. Sistem çok basit. A, B, C ve D. A. Tetikleyici olay. Diyelim ki partneriniz telefonunuza cevap vermiyor. B. O anda kafanızda şimşek gibi çakan o otomatik inanç, beni umursamıyor. C. Bunun getirdiği duygusal sonuç, öfke, kıskançlık, kaygı. Ve işte sihirli adım geliyor. D. Yani çürütme. O ilk hararetli inanca meydan okuduğumuz an. İşte o D adımında yapacağınız tek şey kendinize şu iki basit soruyu sormak. Birincisi, onun beni umursamadığına dair somut gerçek bir kanıtım var mı? Yoksa bu sadece benim varsayımım mı? İkincisi, bu durumun aklıma gelen ilk şey dışında başka bir mantıklı açıklaması olabilir mi? Belki telefonu sessizdedir, belki şarjı bitmiştir, belki de önemli bir toplantıdadır. Gördünüz mü? Bu basit sorular o otomatik düşüncenin büyüsünü anında bozuyor. İşte bu kadar. Artık öfkenin sırrını biliyorsunuz. Zihninize sızan o en yaygın virüsleri tanıyorsunuz. Ve en önemlisi onlarla savaşmak için elinizde ABC gibi güçlü bir araç var. Bu sizi duygularınızın pasif bir kurbanı olmaktan çıkarıp kendi zihninizin aktif bir avcısı, bir yöneticisi haline getiriyor. Bu bölümü klasik bir özetle bitirmeyeceğim, onun yerine size bir görev vererek bitireceğim. Bugünden itibaren kendinizi öfkeli, hayal kırıklığına uğramış veya rahatsız hissettiğinizde sadece bir saniyeliğine durun ve kendinize o sihirli soruyu sorun. Az önce aklımdan ne geçti? O düşünceyi bir suçlu gibi yakalayın ve sorgulayın. Çünkü unutmayın, düşünceyi kontrol ederseniz duyguyu da kontrol edersiniz. Peki sizin bugün avlayacağınız ilk düşünce ne olacak?